Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Siz bu oyunun serisini çok beğenmişsiniz. Yeni bölümünü çekiyoruz.
Arkadaşlar ben bu taytı bu yana nasıl yetiştim? Ben bu yana doğdum.
En çok dikkat çekenler bölümünde süper kahramanlar ve süper kötüler videomuz yer alıyordu.
Arkadaşlar bakın bu yanayım.
Evet.
Ve bu yana doğdum. Tam şu yana.
Biz de bu yüzden ikinci bölümünü çekelim dedik.
Tam arkadaşlar tam bu yana doğdum.
Bu videoda yine en çok çok dikkat çekenler arasına gelirse 3.
Şöyle.
serisini de çekiyoruz arkadaşlar. Burası nere? Buz mu?
Bak.
Evet, düşüyoruz.
Değil.
Geberiyoruz.
Şimdi.
<laughs>
Bak uçtum. Aa!
Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederiz. 6 abone olmuşuz. Kim abone oldu? Merak ediyoruz da. Tabi abone olanlar da gözükmüyor bizden. Normalde 5 aboneydik. Hep tanıdıklarımız abone oluyordu.
Arkadaşlar demedim ve yeniden doğdum.
İlk defa tanımadığımız biri abone olmuş. Çok sevindik arkadaşlar. Ona buradan çok teşekkür ediyoruz.
Abi ben de bu arada.
Onu buradan öpüyoruz.
Baba böyle oldu, anne babaya oldu, abi TV abaya oldu, ben şan. Anneannem, bayağı abi. Uy. Abi ben YouTube bu hayatından öldüm.
Evet ama belki yabancı biri abone oldu. Sen çünkü bazen unutuyorsun.
Abi öldüm, öldüm.
Bu arada arkadaşlar abone atan kimsene çok teşekkürler. Belki Toprak abone olmuş olabilir ama belki de yabancı biridir. Kum olduk arkadaşlar. Kum adam olduk. Benim merak ettiğim şu. Neden kum erimiyor? Sonuçta yani böyle yere düşmesi gerekiyor. Erimiyor da işte.
Evet.
Yere düşmesi gerekiyor.
Tuba'da bazı şeyler yapıyor. Cücü topçu.
Toprak yeni karakter gelmiş demiştin sen videodan önce.
Evet, onu göstereceğim.
Arkadaşlar yeni karakter gelmiş.
O da kötü ama. Kötü yatışmadı.
Kötü karakter gelmiş yeni.
Bu da kötü.
Bu garip bir adam ama normalde kum adam oluyor. Devasa bir kum adam oluyor. Bu da Spider-Man.
Şurada bana uyamıyor.
Hadi bakalım Spider-Man şarkısını söyleyelim Toprak. Gel gel güzelim hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak, derdine derman Spider-Man da derdine derman Spider-Man.
İşte dur. Buradan da ne oyayım? Da baş ben. Hemen oynuyorum. Ama bu tipsiz şu yeteneği aç.
Bu yüzden öldük arkadaşlar. Öldürelim dedik kendimizi, feda ettik. Hadi bakalım.
Ben şimdi video şurada da oyun göstereceğim. Tamam. Dur.
Videonu sonuna kadar izleyin.
Da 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 baş da ba da da bi da baş da ba da bi da baş da ba da da bi da baş da ba da bi da baş da ba da da bi da baş da ba da da bi da baş da ba da bi da bi
Sonunda ne var? Yeni karakter. Derman Spiderman da derdine derman Spiderman. Bizim de iyice kafamız dönmüş. Toprak biraz sesli konuş. Gel gel güzelim hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak, derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman, derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman.
da bi da baş da ba da da bi da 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 bi da baş da ba da da bi da baş da ba da bi da baş da ba da
<laughs> Spiderman yapıştı. Sümük gibi yapıştı vallahi. Oyun dondu.
Yok olmadı.
Bir şeyler oluyor.
Uçuyor. Piu piu piu. Ama ölüyor. Bakın.
Ölerek uçuyoruz arkadaşlar. Bu arada Toprak seninden çok görünmüyor.
O.
Toprak başka bir karakter olalım bence.
Tamam.
Bu da güzel ama.
Baby tuyayım, nasıl baye.
Spiderman.
Tanemi de baktım. Bayımı çok tuyarım. Ama bak yüzüm duyuyormuş.
Aynen yüzümüz gülüyormuş arkadaşlar.
Demo white. Oyunu göstermeyeceğim ama arkadaşlar bu ne?
Bu ne ya?
Babiyom.
Şeytan mı bu?
Yok bu teci çok.
Kuyruğu şeytana benziyor.
Yok bu kötü değil, iyi. Teddy. Bak.
Ben bunu kötü zannettim.
Şöyle.
Şeytan kuyruklu da bu.
İyi.
<laughs>
Sadece Teddy olduğu için. Aa bu adam. Aa ben dondurma.
Kuyruğu ama kedi kuyruğu değil.
Çocukta en sevdiğim süper ben arkadaşlar size söyleyeyim mi?
Ne?
Ben dondurma.
Bay dondurma mı?
Evet.
Bay dondurma mı bu?
Yok. Ben dondurma yiyeyim mi? O yaptır.
Tamam. Merak ettik arkadaşlar.
Çok güçlü.
Bay dondurma neymiş?
Çok kötü. Ama kötü tabii. Şu. Da bu değil ya ya bu da.
Bu Iron Man'e çok benziyor. Aa, çocuklarımız olmuş.
Patates.
Arkadaşlar çocuklarımız oldu. Şuna bakın. Kopyamız oldu. O kadar mı seviliyoruz arkadaşlar? Şimdi çok mutlu olduk ha. Bizim kanal o kadar mı seviliyor?
Lütfen ben de çok yavaş.
Çok mutlu oldum.
Arkadaşlar ben dondurma uyamadım.
Hadi bakalım Bay Dondurma alalım şimdi. Bay Dondurma kimmiş arkadaşlar? Ben Spider-Man diye biliyordum çocukların en sevdiği kahraman. Toprak bu arada böyle tam görünmüyor ekran.
Tamam değil ama kötü. Bak ben dondurma bu.
Kötüyse Bay Dondurma'dır. Bay Dondurma.
Bak şöyle bak.
<laughs> Ben böyle dondurma satan bir amca zannettim. Bu ne?
Bak şöyle donduruyor ve şöyle de çok güçlü vuruyor. Yani şöyle üç ve ölüyor.
Adı komik, kendisi havalı. Karşınızda Bay Dondurma. <laughs> Güzel oldu ha. Şurada da Spiderman'ımız var. Gel gel güzelim. Hiç acımayacak. Ağlar mısın ha?
Çok değil.
Derman olacak.
Bakın.
İşte bu da yeni süper kötü.
Bak.
Onu da size arkadaşlar videonun sonunda güçlerini göstereceğiz arkadaşlar. Değil mi Toprak? Yeni kötü de bu. Sonunda biz bunu giyeceğiz arkadaşlar. Bu iyi kalpli miymiş? Aa doğru ya, kötü kalpli o.
Hayır. Ben buraya sadece Batman beni öldürdü.
İşte arkadaşlar videonun sonunda bunu giyeceğiz.
Altına vuya vuya.
Allah senin belanı versin. Hatta onun adı Kerem'miş. Kerem senin Allah belanı versin. Neyse.
O zaman da açtı ayağını beyaz işini vardı.
Hadi bakalım. Güzel olduk. Hadi bakalım.
Bak.
Ona ne deniyordu ya? Bazen böyle tarlalarda da böyle heykel yapıyorlardı.
Şey. Tortuyor.
Ha işte korkuluk.
Bak evde de çatal.
Korkuluğa benziyor arkadaşlar.
Evde çatal var. Siyah var.
Bu korkuluk adam olsun.
Aa, bak top atıyor.
Arkadaşlar bunun adı ne? Ben buna korkuluk adam diyeceğim.
Ben de bilmiyorum. Dur. Sana biliyorum. Altta adı yazıyor herhalde. Bakayım. Altta yazıyor bana. Evet.
Hangisi?
Şu.
Adı Scarecrow gibi bir şeymiş. Ben de çok okuyamadım. Ama S ile başlıyor.
Türk İngilizce bu.
Bu mu? Örümcek adam.
He, Türkçeymiş.
Gel gel güzelim.
Bu fiyat zaten böyle.
Hiç acımayacak. Oo, aynen Flash.
Bunları neymiş?
Gece avcısı.
Ama şunu itirmişti bilmiyorum. Bunu.
Ultron'muş şu. Ultron, Ultron.
Bunu mu?
Evet, Ultron.
Bu.
O mu? Dur. Scarecrow.
Bu kötü.
Arkadaşlar 6 abonemiz oldu.
Bu ne?
10 abonede parti veririz. Bu arada.
Bir daha da söyleyeceğim. Bu ne? Bir daha da söyleyeceğim.
Pukarunat gibi bir şey ben de çok okuyamadım. Yani. Kahramanlar. Hulk var.
Evet diyordu.
Şu onun adı Ölü Havuz'muş. Flash'in sağındaki var ya, o Ölü Havuz'muş onun adı.
Baba. Bu.
Bak şu. Göstereyim, dur şu. Dur şu şu şu.
O Deadpool.
Bu Ölü Havuz yazıyordu ama.
Ama bu Deadpool.
Herhalde Türkçesi Ölü Havuz, anladım.
Yanlış yapmış.
Değil mi Toprak?
Evet. Çünkü bu normalde Deadpool.
Arkadaşlar ölü havuz mu? Havuz ölmez ki çünkü o canlı değil arkadaşlar. Size bir ders öğretmiş oldum.
Bu yaşta bu canı gittiğinde değil doyuyor. Bu yaşta.
Yani çok mantıksız bir ismi var arkadaşlar. Ölü havuz. Red Bull'un Türkçesi ölü havuzmuş.
Ama şöyle bir şey Deadpool.
Çok saçma.
Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir özelliği var iyi.
Arkadaşlar Deadpool